Bugün davanın kırk dördüncü duruşması yapıldı. dört gün süren Doğu Perinçek'in savunmasının bitmesinden sonra bugün çapraz sorguya geçildi. Yaklaşık altı saat sürdü Doğu Perinçek'in savunması. altı saatlik süre boyunca altmıştan fazla soru soruldu. Duruşma savcıları tarafından Mehmet Ali Pekgüzel ve Nihat Taşkın altmıştan fazla soru sordular Doğu Perinçek'e. Soruların ilki Ergenekon belgeleriyle ilgiliydi. Ee, İşçi Partisi'nde ve Aydınlık Dergisi ile Ulusal Kanal'da ele geçtiği söylenen belgelerdi bunlar. Doğu Perinçek bu belgelerin mantığıyla ilgili bir ifade kullandı. Bunların hepsi Doğu Perinçek düşmanı, İşçi Partisi karşıtı belgelerdir. Hiçbirini kabul etmiyorum dedi. Doğu Perinçek'e yönelik sorulardan, önemli sorulardan biri de e, Ergenekon örgütünün Avrasyacı, yani Rusya, Çin ve Hindistan eksenli bir örgüt olduğu, buralardan ideolojik ve e, mali destek aldığı yönündeki soruydu. Bu soruya Atatürk'ün fotoğrafının yer aldığı bir ders kitabını göstererek yanıt verdi Doğu Perinçek. Çin'de okutulan bir ders kitabıydı bu. sekizinci sınıf öğrencilerine okutulan ders kitabında Lenin, Mao ve Atatürk'ün resimlerinin olduğunu söyledi ve Kurtuluş Savaşı'nın Çin tarafından anti-emperyalist karakteri nedeniyle çocuklara öğretildiğini söyledi ve Çinlilerin bile anti-emperyalist karakteri nedeniyle Atatürk'e sahip çıktığını ama bugünkü tabloda Türkiye'de Atatürk'e sahip çıkılmadığını, bu nedenle de Çin ya da Rusya tarafı Rusya'yı desteklemesi ya da fikir birliği içinde olmasının herhangi bir sakıncası olmadığını anlatmaya çalıştı Doğu Perinçek. Abdullah Öcalan'la daha önce ilgili e, sorular da geldi Doğu Perinçek'e. Öcalan'la yaptığı görüşmeler ve çeşitli tarihlerde Kürt meselesinin çözümüyle ilgili ortaya attığı farklı fikirleri hatırlattı savcılar. Örneğin otonomi ve federasyon gibi Kürt meselesine çözüm getiren fikirlerini söylediler Doğu Perinçek'in. Bundaki değişikliğin sebebinin Ergenekon örgütü olup olmadığını sordular. Doğu Perinçek'te siyasi hatalarımız olabilir. Ancak bizim istediğimiz, bizim savunduğumuz şey Türkiye'nin kendi Kürdüyle barışması, bu meseleyi A B D ile e, A B D'nin manevra alanından çıkarmasıdır dedi ve son soru ordu içinde junta kurduğu ya da örgüt kurduğu iddialarına yanıt verdi Doğu Perinçek. Ordu içinde ordu olmaz. Doğu Perinçek bunlara karşı olduğunu yıllardır söylüyor ama bugünkü tablo değiştiğinde ordu içinde, ordu ile millet el ele geldiğinde on yıl içinde bir Kemalist devrim olma ihtimali de yüksektir. Belki ben göremem dedi Doğu Perinçek. Doğu Perinçek'in savunmasına yarından, bugün kaldığı yerden itibaren yarın devam edilecek. Ayşe.
Zülfikar, Zülfikar Ali Aydın bize Silivri'den son gelişmeleri aktardı. Bugün İşçi Partisi Başkanı Doğu Perinçek'in sorgulaması yapıldı. Yarın da kaldığı yerden devam edecek. Saat